Batman'ın Gercüş ilçesi ve çevre köylerinde bu yıl sebze ve meyvelerde bereket yaşandı. Yağışların az olmasına rağmen verim yüksek olunca üreticiler ve tüketiciler memnun kaldı. Çiftçi Nuri Doğmuş, organik ürünlerin bol ve kaliteli olduğunu, pazarda üzümden incire, patlıcana kadar çeşitlerin uygun fiyata satıldığını söyledi. Organik ürünlerin sağlıklı ve yerli olması nedeniyle tercih edildiği vurgulandı. Sonuç olarak Gercüş'te organik ürün bolluğu fiyatların düşmesine katkı sağladı.
Ne yapıyoruz? Pazardayız. E, meyve sebze getiriyoruz mesela. Halkla buluşuyoruz. E, biz de memnunuz, halk da memnun. Efendime söyleyeyim, bu sene mesela soğanlar çok olduğu için bu önümüzde kalmış. Soğan gitmiyor. yirmi kilo dört kilo oluyoruz, yine gitmiyor. Yani bir domatesdir, bir patlıcandır, bir biberdir, bir incirdir. Halk getiriyor mesela. Kendi ekmeğin peşinde herkes koşuyor yani. Organik. Organiktir, güzeldir. Tabii ki bu yukarıdaki gelen mesela meyvelerine göre organiktir bunlar.